لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ اَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ اَنْ تَقُومَ ف۪يهِ. Daha ilk günden takva üzerine kurulmuş bir mescid, senin onda namaz kılmana daha layıktır. فِيهِ رِجَالٌ يُحِبُّونَ اَنْ يَتَطَهَّرُوا. O mescitte temizlenmeyi seven adamlar vardır. Vallahu yuhibbul mutahhirin. Allah subhanehu ve teala temizlenenleri, temiz olanları sever. Bu ayette kastedilen temizlikten maksat maddi temizlik midir, manevi temizlik midir? Öncelikle bu mescid hangi mescittir, bu tartışmalıdır. Bir rivayet kaynaklarımızda bir rivayet Mescid-i Nebevi, bir rivayet ise Kuba Mescidine yöneliktir. İki rivayet de kaynaklarımızda mevcut. Lakin genel kanaat bu mescidin Kuba Mescidi olduğudur. Peki burada kastedilen maddi temizlik midir yoksa manevi temizlik midir? İki görüş üzerine alimler ihtilaf etmiş. Alimlerin bir kısmı diyorlar ki bu maddi temizliktir. Çünkü ayetin zahiri buna delalet eder. Ayetin zahirinde ne diyor? Yuhibbûne en yetetahharu. Temizlenmeyi seven adamlar vardır orada. Temizlik denince akla maddi temizlik, yani suyla yıkanmak, suyla abdest almak, gusül almak gelir akla. Bu ayetin zahirinden ötürü alimlerin bir kısmı bunun maddi temizlik olduğu görüşünde. Bir de ayrıca Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem iki tane zayıf hadis ulaşmış bu konuda. Lakin bu hadisler zayıftır, senetleri zayıf. Bir rivayette Allah Resulü, bu iki hadiste Kütüb-i Sitte'de geçiyor. Bir rivayette Allah Resulü bu ayet inince Ensar'a diyor ki, ey Ensar topluluğu, Allah sizi Kur'an'da övüyor. Nedir bu övgünün sebebi? Ensar diyor ki biz tuvaletteyken su ile temizleniriz, su ile istinca yaparız. Bir rivayette ise Kuba, bu ayet indikten sonra Kuba halkına, Kuba ashabına diyor ki, ey Kuba ashabı, Allah sizi Kur'an'da övüyor. Bu övgünün sebebi nedir? Bunlar da diyorlar ki biz tuvaletteyken suyla temizleniriz, suyla istinca yaparız. Bu iki hadiste senetleri zayıftır, sahih değildir. Bu hadise dayanan da alimler birinci görüşte bulunuyorlar. İkinci görüş ise alimlerin bir kısmı ise buradaki temizliğin manevi temizlik olduğu, yani günahlardan arınmak, günahlardan temizlenmek, masiyetlerden, Allah'a isyanlardan, büyük günahlardan uzak durmak, Allah'a ve Resulüne itaat etmek manasında olduğu, manevi temizlik olduğu görüşündeler. Bunların da delili ayetteki takva kelimesidir. Takva üzerine kurulmuş bir mescitten bahsediliyor. Takva kelimesi denince akla maneviyat gelir, maddi temizlik gelmez, manevi temizlik gelir. Çünkü abdest ve gusülden önce takva denince günahlardan arınmak, Allah'a ve Resulüne itaat gelir akla. Bu da ikinci görüş. Burada racih olan görüş yoktur. İki görüş de sahihtir, delilleri kuvvetlidir. Lakin burada ihtiyatlı olan birinci görüştür. Çünkü bu konuda zayıf da olsa elimizde iki tane hadis rivayeti var. O yüzden bu konuda ihtiyatlı olan birinci görüştür.